Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arsen, bugün sizlerle bir yepyeni bir Minecraft yükleme videosu ile karşınızdayım. Şimdi bazı kişiler Minecraft indiremediği için saçma sapan e, Google'a Minecraft nasıl indirilir falan yazıyor. Sonra bilgisayara virüs giriyor arkadaşlar. Bunu e, önlemenin bir yolu var bende. Şimdi size nasıl Minecraft virüsüz bir şekilde ve güncel bir şekilde yüklenir onu anlatacağım. Hadi vakit kaybetmeden videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar sizden istediğim bir şey var. YouTube'u açın. Sonra arama kısmına basın. Bunu yazmanız gerek. Ruhsuz palyaço. Palyaço. Yazmanız gereken şey ruhsuz palyaço gördüğünüz gibi. Sonra tıklayalım. Burada Minecraft nasıl indirilir yazıyor. Böyle e, güzel bir tane şey var. Kapak fotoğrafı var. Ona basıyoruz. Dur dur. Pardon arkadaşlar. Şimdi video bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. E, artık videoyu bırakın. Aşağıya gelin, aşağıya. Burada şöyle bir site linki var gördüğünüz üzere. Site link yazıyor. E, linkine basın. Bastık değil mi? Tamam. Şimdi e, bize bir tane siteye yönlendiriyor. Şimdi bekleyelim açılsın. Hmm, açılıyor. Şimdi burada ana sayfam yazıyor gördüğünüz üzere. Hatta biz YouTube'u kapatalım. Ana sayfam yazıyor. Ana sayfamın yanında indir yeri var. İndir e, yazıyor. Ona basalım. Şimdi açılacak. Bastım. Tamam. Tamam. Altta vermiş olduğunuz linkin üzerine tıklayın yazıyor arkadaşlar. Oynadı Minecraft bu arada gördüğünüz üzere. Şimdi basıyoruz linke. Orada mavi değil. Sonra şöyle bir Minecraft exe veriyor bize. Yüklenmesini bekleyelim. Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videom ne olsun ne pardon konuşamadım. Bir sonraki videomu ne yapmamı pardon. Bir sonraki videomda ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Oh be. Tamam, şimdi Minecraft yüklendi. Basıyoruz. Ee, klasik Minecraft şeması yazacak. Kapatalım. Bu arada M S I'nin ejderhasını koydum. Nasıl olmuş? Tamam. Şimdi Team Extreme çıkıyor. Ben de e, hızlı çıktı çünkü ben daha önce indirmiştim arkadaşlar. E, sizde yüklenmeden önce birkaç tane e, ne bileyim oyun size birkaç tane şey soracak. E, kabul ediyor musunuz? E, ondan sonra yaşınız kaç diye soru soracak. Onları siz doldurursunuz. Sonra kurulum sihirbazını yapmanız gerekiyor. Kurulum sihirbazını yapmanız gerekiyor. E, sonra ben hatta size bir, birkaç tane e, oynayayım, bir, birazcık oynayayım. Açılıyor.
Hızlı açılıyor bu arada. İnternetimiz iyi. Turbo satın aldık. Video çok hızlı yüklenecek arkadaşlar. O yüzden siz e, bu gece e, saat bir gibi izlersiniz diye düşünüyorum. Ya da saat on gibi. Bu arada arkadaşlar bu ilk videom. E, sanki daha önce çok video çekmiş gibi gözüküyorum. Özür dilerim. E, babam bana bilgisayar alacak e, bu videoyu düzgünce çekersem. O yüzden direkt e, bu videoyu atıyorum. Bir, şu anda şu anki bilgisayarımız çok kötü arkadaşlar. E, yeni bir Asus güzel bir bilgisayar almayı düşünüyorum. on altı gigabayt RAM'lik. dört gigabayt ekran kartı var arkadaşlar. E, geldiğinde o kutuyu da unboxing yaparım. Şimdi açılsın. Yanıt vermiyor diyecek sizde de ilk yüklendiğinde. Bir iki dakika bekleyin arkadaşlar, açılacak. Açıldı. Şimdi burada tek oyuncular, çok oyuncular var. Ben Adam Play ve Soncraft oynuyorum. Soncraft T R. Ee, Adam Play'de zaten e, artık outdate server oldu. Yani modası geçmiş server oldu. Silelim. Yani ben Soncraft oynuyorum. Soncraft'ta Egg Wars var. Bir de e, katil kim oynayabilirsiniz. Çok bir şey oynayamazsınız arkadaşlar. E, ben premium değilim çünkü. Benim daha önce e, yaptığım bir videom vardı. Hemen ona geçelim, size göstermek istiyorum. Açılıyor arkadaşlar. Virüsüz site size tavsiye ediyorum. E, eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Şimdi nerede doğduk? Pardon, hemen yukarı çıkalım, göstereyim. Hatta size tanıtayım. Burada minik bir depo var. Evin deposu. Burada sandık falan var. Çalışma masası, yatak, klasik bir ev. Şimdi size gö- dış görünüşünü gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle, e, Garbarius kanalından aldım. Biz hemen e, clear yapalım. Böyle bir havuzu var. Bu evi yapmak istiyorsanız Garbarius'a modern ev yapımı yazabilirsiniz YouTube'a. Bu evin yapılışını öğrenebilirsiniz. Burada yanında bir köy evi var. Güzel. O da aynı. Üstte deposu var. Aşağıda e, aynı şey var. Burada bir tane, nasıl diyeyim, ne desem anlayamadım bunu. Bir tane çiçeklerin olduğu yer var. Bu da klasik bir köy evi. Bunu da Garbarius'tan bulabilirsiniz. Garbarius e, basit ev yapımı. Bu da bunu da Garbarius'tan bulabilirsiniz. Dünyanın en küçük evi. Garbarius kanalını size tavsiye ediyorum. Cem abi iyi videolar çekiyor. İzleyin. Bunu ne diye sorarsanız bu öylesine yapmış olduğum bir şey. Şimdi bunun içine geçelim. Bunu dünyanın en küçük evi diyorlar. Şöyle çok minik bir tarlası var. Ejder kafası var. Bu başlangıç evi değil. E, şey bu. Şimdi şurada bir crafting table, pardon. Şurada bir crafting table'ımız var. Şurada fırınımız var. Yatağımız var. Chest'imiz var. Bir de büyü masamız var. Normal bir ev yani. Olması gerekenler var. Şurada tek bir tane e, ayrı YouTuber'ın evi var. Bu da at kafası. Şöyle bir minik bir bahçesi var. Üst kat böyle. Alt katı da hemen göstereyim size. Alt katta böyle fırın falan, crafting table var.
Son olarak size bir ev daha göstermek istiyorum. Bu benim favori evlerimden bir tanesi. Ee, öbür favorim de modern ev, modern evimiz. Bu üç katlı güzel bir ev. Ahşap ev. Garbarius kanalından bulabilirsiniz. Daha ben şuraları kıracağım içeri girmek için. Oraya da belki bir baca yaparım. Burası son kat. Yani üçüncü kat. Çatı katı. Burada ikinci kat var. Yine aynı şeyler. Burada da birinci kat var. Havuz var burada. Yine aynı. Kapıdan çıkıyor. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, Minecraft'ın bugün size Minecraft'ın nasıl yükleneceğini anlattım. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.